Firmalar kalifiye personel ihtiyacı ya da başka çeşitli nedenlerle işe yabancı vatandaşlar alırlar. Her durumda yasa bu tür çalışanları işe alma prosedürünü belirler ve her şeyden önce işverenin bir yabancı ile iş sözleşmesi imzalanmasını gerektirir. Yabancı bir personelle iş sözleşmesi Rusya Federasyonu yasalarını ihlal etmeden nasıl doğru yapılır?
Yasaya göre bir yabancı vatandaşın işvereni hem tüzel kişi hem de birey olabilir. Bununla birlikte işe alımlarda bir dizi nüansın dikkate alınması gerekir. İhlal durumunda işverene önemli miktarda para cezası uygulanabilmektedir. Mesela Moskova ve bölge için para cezası 1 milyon rubleye kadar çıkabilmektedir. Yasaya göre yabancı işverenlerle iş sözleşmesinin imzalanması hem işveren hem de çalışan için bir takım koşullar altında mümkündür.
İşveren için bir yabancı ile yasaların öngördüğü durumlar hariç yalnızca patent veya çalışma izni verilen bölgede çalıştırmak üzere bir anlaşma imzalayabilir. Anlaşma sadece patentte belirlenen meslek için olmalıdır. Böyle bir sözleşmenin imzalanması da feshi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göçmen Ofisi'ne en geç 3 gün içinde kaydedilmelidir. Yabancı personel için kayıtlı sağlık sigortası poliçesi edinmek, Rusça dil sertifikası almak.
Anlaşma imzalanmadan önce personelin niteliklerine bakılmaksızın uygun bir çalışma iznine ya da patente sahip olması ve işverenin göçmen ofisi tarafından verilen yabancı personel çalıştırma iznine sahip olması gerekir. Bu izin yalnızca Rusya Federasyonu'na girişler için vize gerektiren yabancıların işe alınması durumunda gerekmektedir.
Bir yabancı ile iş sözleşmesi, yabancı çalışanın vatandaşlık bilgileri, işe alınan yabancı çalışanın geçici veya kalıcı oturum bilgileri, vizeye ihtiyaç varsa vize bilgileri, uzmanlık veya nitelik hususlarını içermelidir.
Yabancı çalışanın patent veya çalışma izninin süresi dolmuşsa iş sözleşmesi süresiz olarak imzalanmış olsa dahi fesholmaktadır.
Bir yabancı işe alınırken işverenin anlaşmayı imzaladıktan sonraki 3 gün içinde İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göçmen Ofisi'ne bildirmelidir. Bildirim taahhütlü postayla yapılabileceği gibi şahsen başvuru ile de yapılabilmektedir.
Yabancı personel ile imzalanan sözleşme süresinin dolması ile sona erebileceği gibi Rusya İş Kanunlarında belirtilen diğer nedenlerden dolayı da fesih edilebilmektedir.
Yasalara göre yabancı bir çalışanı işe almak için belirlenmiş kuralları ihlal eden işverenler faaliyetlerin durdurulması da dahil olmak üzere çeşitli cezalara çarpılabilmektedirler. Rosco ile iletişime geçerek bir yabancı personelle imzalayacağınız sözleşmenin tüm gereksinimlerini karşılayacağınızdan ve sizi sürprizden koruyacağınızdan emin olabilirsiniz.